Ne habersiniz kardeşlerim? Ben Fantastic Ceo. One Piece animesinin yedi yüz elli üçüncü bölümünün incelemesine hoş geldiniz. Uyandım ve kalkar kalkmaz dedim ki One Piece'i izleyeyim ve inceleme yapayım. Sizce beklediğim bir bölüm mü oldu? Yani orta derece, düşük seviye. Çünkü mangayı okuyan arkadaşlar için anime hiç heyecanlı olmuyor. Çünkü mangada olaylar o kadar boş fil geçmiyor. Hep dolu dolu bölümler oluyor ve mangada gerçekten hani sahneler görebiliyoruz. Animede dolduruyorlar da dolduruyorlar ve bu bölümün de on beş on yedi dakikası falan, hatta on altı dakikası doldurulmuş bölümler diyebiliriz. Hatta zaten opening'den sonra böyle bir intro koymuşlar. <laughs> Intro bir dakika sürüyor. Luffy'yi gösteriyor, Zoro'yu gösteriyor, Usopp, Chopper, Nami, Brook hepsini tek tek sayıyor. Raftel'e gideceklerdi. Bunu niye anlatıyorsun kardeşim? Adam zaten yedi yüz elli üç bölüm izlemiş, biliyor. Gerek yok böyle bir şey. Doldurmalı sahnelere uyuz oluyorum, açık konuşayım. Neyse oraya geçelim. on beş dakikası Ryu denen ejder var ya, bizimkileri Zoro'ya taşıyor. Onu gösterdi. Ejder bizimkileri Luffy falan sırtında taşıyor. Herkes gaza götürüyor. Ryu, Ryu, hadi Ryu, hadi Ryu. Bir ara ejder aşağı düşüyor. Momonosuke'ler aşağı düşüyor. Momonosuke arkadaşı Kanjuro aşağı düşüyor. Yukarıdan bir maymun iniyor zaten. Robin diyor her tarafı bıçaklanmış bir adam mıydı lan o falan diyor. Oysa ki maymun da olabilir diyor. Zor şey Nami'nin bilinçaltını, pardon Robin'in bilinçaltını biliyorsunuz. Her neyse oraya geçelim. Bizimkiler sonunda öyle böyle öyle böyle makarayla karışık yukarıya tırmanıyorlar. Evet, on beş dakikalık sahneyi böyle inceleyebilirim. Çünkü başka inceleyecek bir şey yok. Yukarı tırmandıktan sonra ejderha çizime geri dönerken bizimkiler ağlıyor mağlıyor tabii. Hani ejderha nasıl gider, o bizim arkadaşımızdı falan. Ağlıyorlar, teşekkür edemedik falan diyor. Zaten Robin sürekli kawaii kawaii deyip duruyor. Neyse bizimkiler bay bay çekiyorlar ejderha. Zoro ile Trafalgar böyle yapıyor bir anda. O sahne çok komikti. Alt üstü çizim lan falan yapıyorlar. Orada zaten ikisi ciddi karakterler. O sahne çok güzeldi. Neyse ilerlemeye devam ediyorlar. Luffy zaten tek ilerliyor. Bir anda aşağı zıplıyor. Kaleler falan gözüküyor. Zou'nun buradan incelenecek nokta Zou adası. Ee, Zou adasının üstündeki sırtındaki böyle kaleler falan, uygarlık çok güzel. Bence bu adadaki çizimler çok güzel olmuş. Yani bayağı farklı olmuş. Ne Arabasta'da ne Don Quixote Doflamingo'nun krallığında böyle bir şey görmemiştik Dressrosa'da. Yani bu art'ta gerçekten güzel çizimler olduğunu düşünüyorum. Özellikle o kaleleri, uygarlıkları, Zou'nun sırtındaki şehirleri falan çok güzel yapmışlar yani. Bir de balina var bir tane zaten. Böyle ağaç, ağaç şeklinde çok güzeldi. Çok beğendim. Çizimler çok güzel. Çok başarılı yani o yüzden. Ee, bir bakıma Luffy aşağı atladı ve e, bizimkilerin karşısına Zoro'lar, Usopp, Robin'in falan karşısına bir anda Carrot çıktı ve Carrot Zoro'ya hamle yaptı. Zoro savuşturdu da üzerinden Zoro, Zoro bile şaşırdı. Bayağı sağlam bir hamle yaptı Carrot Zoro'ya. Carrot demek ki sağlam bir karakter. Yeni karakterimiz ortaya çıktı. Mangadakiler bilir. Animeye özel yargılayacağım.
Ee, Carrot denen bir karakter çıktı arkadaşlar. Tavşanımsı böyle. Bunlar Vizon kabilesi olarak geçiyormuş. Trafalgar Law orada diyor acaba Vizon kabilesi falan diye. Acaba Vizon kabilesi ne oluyor? Kaç kişiden oluşuyor? Ve bir anda timsahlı bir karakter çıktı. Timsahın üzerinde binen biri. Ve bu kişi, bu da hayvan. Ve konuşuyorlar aynı zamanda. Bizimkiler zaten garipsedi bayağı, hayvanlar nasıl konuşur falan diye. Nami'nin üstünü giymişler. Nami'nin kıyafetini giymiş kız ya. Nami'nin sütyenini giymiş. Bura çok komik. Neyse. Usopp zaten direkt anlıyor. Nami'nin üstü falan yapıyor. Demek ki Nami ile aralarında bir şeyler geçmiş. Sanji'ler falan nerede acaba? Nami nerede? Sanji nerede? Ee, Carrot zaten bayağı dövüş teknikleri iyi olan bir karakteri ve timsahın üzerine falan binmişler. Ve Zou yıkılmış halde, harabe haldeydi Zou'nun bulunduğu şehirde. Ülke yıkılmış haldeydi. Açık konuşayım, her taraf harabeye dönmüş, yıkmışlar, etmişler. Demek ki orada bir savaş olmuş. Zaten işgalcilerden falan bahsediyordu Carrot ve arkadaşı. Bakalım nasıl işgalciler bunlar, kimler, bizimkilerle nasıl ilgisi olacak. Bir dahaki bölümde Luffy biriyle kapışacakmış. Öyle yazıyordu. Nasıl bir bölüm görecek merak ediyorum. Bu incelemede daha fazla inceleyeceğim bir nokta yoktu ya. Beppo'ları falan gösterecek bir sonraki bölümde. Bakalım. Orta dereceli bölümde on üzerinden beş verebilirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.